Şimdi Uluç Bey, sizinle devam ederken Murat Sabuncu'nun, gazeteci Murat Sabuncu'nun bazı değerlendirmeleri olmuş. Onun üzerinden onu referans göstererek şöyle bir değerlendirme aktarmak isterim. Diyor ki Kılıçdaroğlu'nun hem katkıları var hem yanlışları var. Bunu iyi görmek lazım diyor. Mesela katkıları dediğinde başlattığı adalet yürüyüşü, yürüyüşüyle hem sorunu görünür kıldı hem toplum üzerindeki yılgınlık halini ortadan kaldırdı diyor. Ekliyor, partiyi elitlerin partisinden halkın çoğunluğunu temsil eden partiye çevirmeye çalıştı. Ne kadar başarılı oldu tartışılır ama başta yoksulluk, yoksullar konularına eğildi. Aile sigortası kavramının toplumda tartışılmasını sağladı diyor. Helalleşmeyle başta muhafazakar kesim ve yirmi sekiz Şubat başörtüsü yasaklarıyla mağdur olanlar da bir duygudaşlık yakaladı diye yine katkılarından bahsediyor. Başka maddeler de var ama şimdi böyle bir açılım yapmak istedim size geçerken. Çünkü Kılıçdaroğlu evet on üç yıllık genel başkanlığı sürecine veda etti. Özgür Özel değişim çağrısıyla genel başkan oldu. Ama Kılıçdaroğlu'nun çizdiği yoldan, mesela sağladığı bu katkılardan, onun da referansıyla mı yola devam etmeli? Kılıçdaroğlu'nun bu noktada fayda sağladığını, C H P'ye katkı sağladığını düşünüyor musunuz? Neler söylersiniz? Buyurun, sözü size bırakayım.
Dışarıdan e, Sayın Sabuncu'nun yaptığı değerlendirmeler yapılabilir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinden olaya bambaşka bir gözlükle bakıyor.
Hı hı.
E, yani bunu e, yaygın, belki biliyorsunuz, izleyicilerimiz de biliyor. Ama e, bir Bektaşi fıkrasıyla açıklıyor Cumhuriyet Halk Partililer e, aşağı yukarı e, kongre gününden bu yana. E, iki kişi oturmuş, önlerinde iki şişe şarap var. Ya hangisi iyidir, hangisini içelim derken Bektaşi oradan geçince ya bu bilir demişler. E, şunu bir tatsana bize, hangisini içelim, hangisi iyidir diye. Bir tane şişeyi açmışlar, vermişler, içmiş Bektaşi, ötekini göstermiş. Ya e, içmedin, açılmadı demişler. Bundan kötüsü olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, gönül verenler ve e, toplumda belki onu birinci bölümde tartıştınız.
Hı hı.
Büyük bir kesimiyle eğer Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu ile devam edecekse e, yerel seçimde dahi oy vermeyeceğiz diyen çok geniş bir kitle olaya bu gözle bakıyor. Kemal Bey maalesef e, yani üst üste yaptığı Cumhuriyet Halk Partililerin gözündeki hatalarla e, yani yerine ne gelirse gelsin daha iyi bir e, seçenek e, ortamını yarattı. Yoksa bakın on iki Eylül'de askerlerin bir hiyerarşi merdivenine e, benzeterek oluşturdukları siyasi partiler yasası, genel merkezi adeta e, seçilmiş kral, belki seçilmiş genelkurmay başkanı e, haline getiren, emir komuta zincirine bağlayan o siyasi partiler yasasıyla kendi seçtiği delegeler tarafından alaşağı edildi. Delegelerin o tavrı da sokaktaki Cumhuriyet Halk Partililerin e, ortaya koyduğu tepkinin ürünüydü. Şimdi Özgür Özel açısındansa durum e, henüz açılmamış, daha iyi olduğu varsayılan şarap şişesi gibi. Açılınca ortaya ne çıkacak hep birlikte değerlendireceğiz. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bakın e, burada bahsettiği adalet yürüyüşü biz de katıldık. Önemli bir olaydı.
Hı hı.
Ama bu arkasından gelen bir dizi hatayı e, gidermedi. Daha önce yapılmış olan belli hataları belki örtbas etti. E, yani yapılmış hatalar deyince şunları kısaca hatırlayalım. E, on iki Eylül iki bin on referandumu, bu yargının tümüyle ele geçirildiği dönem. E, şimdi biz yargının bağımsızlığını filan tartışıyoruz referandumda. Kemal Bey durduk yerde genel aftan bahsetti. Ve bu hemen P K K'ya af çıkarılacak filan gibi bir karşı kampanya. Ardından Almanya'da laiklik tehlikede değildir diye bir açıklama yaptı. Ben o sırada Tokat İl Başkanı ile yemekte oturuyordum C H P'nin. Ya adamcağız şaşkına döndü. Ben yarın e, bu kampanyada halka ne diyeceğim? En sonunda bakın vahim bir hata. Bunlar istenerek iyi niyetle mi yapılır tartışılmalı. Bu e, referanduma dokunulmazlıkları koysunlar, ben de evet oyun veririm. Artık yani referandumda siz taraf olma özelliğini dahi kaybettiniz. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partililerin e, hesabını kesmeye çalıştığı bir başka olay Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekmeleddin İhsanoğlu'nun e, adaylığıydı. E, bu konuda nasıl bir adaylıktı? E, şeyle e, Devlet Bahçeli ile birlikte açıkladılar ama üçlü bir isim dahi vermedi. Yani ne kadar samimiydiler? Cumhuriyet Halk Partisi tabanı bunda da. E, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise e, bu e, Meral Akşener'i dahi şaşırtan, işte e, Helalleşmeyi demeyeceğim ama bir başörtüsü meselesini ortaya koydu. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini de bilmediğini maalesef ortaya koydu. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün altı oku Kemalizm prensipleri olarak tanımladığı bin dokuz yüz otuz beş kurultayında kadınların başörtüsüne karışılmayacak diye karar almış. Siz buna sahip çıkın. Böyle bir yasa ortaya getirip e, Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eline anayasa değişikliğine dönük büyük bir koz vermeyin. E, bu kozu verdikten sonra o e, diğer e, partilere verilen otuz dokuz milletvekili e, oraya destek olacak varsayımıyla kurultayda olağanüstü tartışıldı ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, seçimi kaybetmesinde en önemli etkenlerden teki oldu. Önemli bir Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni açısından tartışma konusu bu e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin bir rejim referandumu olması gerekirken ben Kemal geliyorum diyerek işi iki kişi arasındaki bir e, yarışa döndürmesiydi.
Hı hı.
Yani şunu dahi tartışanlar var Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni içinde Kemal Bey açısından. E, acaba yani e, bu hatalar bile bile mi yapıldı? Bunu düşünmek istemem ama e, gerçekten bu hatalarıyla Kemal Kılıçdaroğlu e, yani Bektaşi'nin bundan kötüsü olmaz şarap hikayesine çok benzedi. E, bu açıdan e, yani bu Sayın e, Sabuncu'nun gözlemlerine Cumhuriyet Halk Partililerin gözlüğüyle olumlu yaklaşılması mümkün değildir.
Hı hı.
Çünkü e, yani geniş kitlelere ulaşmak o kitlelerin e, kitlelerle e, aynileşmek anlamına gelmez. O kitleleri kazanmak anlamına gelir. Siz o kitlelerin kafasını değiştirmeden, Gramsci'nin ünlü bir sözü bu, e, elini kolunu bacağını yakalayamazsınız. Önce onların kafasına hitap edeceksiniz, kendi ilkelerinizle hitap edeceksiniz. Sağ seçmene, e, toplumun çoğunluğunu oluşturan e, hitap edebilmek, onların diliyle konuşmak, onların e, yaklaşımlarını benimsemek, onlar gibi olmak anlamına gelmez. O zaman siz niçin varsınız? Onları sizin görüşlerinize kazandırmak zorundasınız. Ve bu çerçevede bakın, helalleşme denilen olay kimse de böyle bir e, cazibe falan e, yani bir duygusallık yaratmadı. Tam aksine Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniyle duygu kopmasına yol açtı. Kemal Kılıçdaroğlu maalesef bakın e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne inançsızlık aşıladı.
Partililer kendi partilerine güven duygusundan yoksun kaldılar. Ee, çok e, açık bir şekilde partinin tarihsel bağlarıyla bütün ipleri kopar.
Hı hı.
Biz bin dokuz yüz otuzların Cumhuriyet Halk Partisi değiliz. Yeni Cumhuriyet Halk Partisi'yiz demek ne demek? Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz otuzlarda altı okunun üçünü laiklik, devrimcilik ve e, devletçilik ilkelerini anayasaya koymuş. Kadınlara seçme seçilme hakkını vermiş. E, planlı kalkınma dönemiyle sanayi devrimini kendi ölçeğinde başlatmış. E, Montreux ile Lozan'da çözemediği bu <clears throat> Boğazlar meselesini çözmüş. Hatay'ı oluşturmuş otuzların Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz zaman Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nın dışında tutmuş, Bağdat ve Sadabat Paktlarını gerçekleştirmiş. Ve e, davet üzerine statüsünde e, başvuru gerektiği halde e, başvuru gerektiği halde davet üzerine Milletler Cemiyeti'ne, o günün Birleşmiş Milletler'ine çağrılmış bir parti. Siz bu tarihsel bağları yok ediyorsunuz. İnançsızlık aşılıyorsunuz ve helalleşme çağrısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı her şeyi bir kabahate, bir yanlışlığa, bir kusura sevk ediyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni den kop. Yani başkalarıyla duygusallık yaratmak değil. Oysa Cumhuriyet Halk Partisi kendisi olarak, bakın bin dokuz yüz yetmişli yıllarda devrimcilik ve devletçilik ilkelerini ortanın solu olarak tanımlayarak ortaya Ecevit'le çıktığında kendisi olarak yüzde kırk iki oy oranına ulaştı. Şimdi Özgür Özel'in önünde işte bu Ecevit'e benzemeye çalışılıyor derken Ecevit'in bu yaklaşımını, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi olarak özüne döndürerek geniş kitlelere ulaşma yaklaşımı var. Cumhuriyet Halk Partisi zaten halkçılık ilkesiyle halkın kendi içinde. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün, bunu gerekirse açabiliriz, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına, Türk halkı değil, halkları da değil, Türkiye halkına Türk ulusu denilir sloganıyla bütün etnik kökeni ne olursa olsun, dini inancı ne olursa olsun bütün Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarını eşit vatandaş olarak kabul eden yaklaşımıyla e, tekrar kendisini ortaya koyabilmeli.
Hı hı.
Bunları gerçekleştirdiği zaman olacaktır. Yoksa efendim helalleşme duygusuyla e, şunlarla duygusallık e, yarattı.
Yok öyle bir şey. Kendi tabanıyla duygu bağlarını kopardı.
Katılmıyorsunuz.
Kendi tabanına inançsızlık aşıladı. Şimdi bu inancın yeniden aşılanması, yeniden bu inancın pekişmesi gerekiyor. Bu nedenle de bakın Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin e, belki Meral Akşener'in de e, kendimiz geleceğiz derken hesaplarından teki oydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte oylarının yüzde on beş, belki bir puan, iki puan da altına düşeceğini hesap ediyordu. Oradan üç beş puan ben Atatürk söylemiyle falan alabilir miyim diye bir hesabı vardı. Sayın Andican ne der buna bilmiyorum. Böyle bir hesabı vardı. Ama şimdi bu hesap değişti. Ee, Özgür Özel sanıyorum e, şu an yarattığı e, yerel seçimde en azından e, oy verme kararlılığına dönüşen Cumhuriyet Halk Partisi seçmenini tutarsa bu motivasyonu devam ettirebilir, üstüne koyabilirse ben e, Sayın Akşener'in de bu politikasını Sayın Altan niye değişsin dedi ama bu hesap çerçevesinde e, C H P'nin elindeki on bir il artı Balıkesir ve Bursa ile birlikte yeniden masaya getirebileceğini, e, yüksek bir taleple belki İzmir'i Cumhuriyet Halk Partisi'nden isteyerek masaya oturabileceğini ama belki Antalya, Adana, Mersin bunların birisine ikisine razı olarak e, masada bir e, en azından bir müzakere sürecine gireceğini düşünüyorum.